Herkese merhaba. ANTGİAD İş'te Üye programına hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. bin dokuz yüz seksen üç Beyoğlu Çikolata ve Kahve kurucusu Sedat Şahin var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Sefalar getirdiniz, bizleri kırmadınız.
Çok teşekkürler.
Buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sizleri daha yakından tanıma şansına sahip olacağız böylelikle. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.
Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ben bin dokuz yüz seksen üç yılı Berlin doğumluyum. Ee, Almanya'dan Antalya'ya yerleştik. Doğu Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunuyum. Mezun olduktan sonra e, babamın gayrimenkul sektöründeki işlerine destek oldum belli bir süre. Daha sonra e, İstanbul'da yaşadım. İstanbul'da reklam ajanslarında kurumsal firmalara danışmanlık hizmeti verdim. İstanbul'dan sonra tekrar Antalya'ya döndüm. Antalya'da kendi reklam ajansımı açtım. Ve yine kurumsal firmalara destek sağladım, danışmanlık hizmeti verdim. iki bin on beş yılında reklam sektöründeki deneyimlerim ve tecrübelerimle kendi markamı yarattım. bin dokuz yüz seksen üç Beyoğlu Çikolata ve Kahve. Antalya'nın en popüler caddesi Atatürk Caddesi'nde Beyoğlu Çikolatası ve kahve konseptini birleştirerek eşimle birlikte markamı kurdum. iki bin on yedi yılında girişimci adaylarından gelen yoğun talep üzerine bayilik vermeye başladık. Şu an Türkiye yurt içinde on beş ve yurt dışında bir şubemiz bulunuyor. Irak Family Mall A V M'de. Hızlı büyüme, büyüme ve yenilikçi bir firma olmamızdan dolayı iki bin on yedi yılında İstanbul'da Kapital ve Ekonomist dergisinin düzenlediği Vodafone ve Fiba Banka destekleriyle Anadolu Markaları Ödülünü aldık. E, markama özel oluşturduğum gerçek çikolatadan hazırladığımız Beyoğlu Kraliçesi, Tatlı Saksı, e, Beyoğlu Kulesi ve gerçek çikolatadan hazırladığımız sıcak çikolata gibi kendimize özel lezzetlerle diğer markalardan ayrıldım. E, şubelerimizde çikolatalı bir e, içecek veya tatlı siparişi verildiği zaman e, gerçek eritilmiş çikolatadan e, taze olarak yapılıp servis ediliyor müşteriye. E, biraz da franchise kısmından bahsedeyim size. Bizim iki konseptimiz var. Birincisi kafe modelimiz var. Diğeri Beyoğlu tramvayı şeklinde kiosk, yani büfe şeklimiz var.
Şu an Antalya Eras A V M'de kiosk modelimiz mevcut Beyoğlu tramvayı şeklinde. Kafe modelimiz ise Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde ve Irak'ta bulunuyor. Bunun dışı, bunun ötesinde şu an e, İran, Tebriz, e, Azerbaycan, Bakü, Kuzey Kıbrıs, Lefkoşa e, ve Amerika Kuzey Carolina'da şube yatırımcı adaylarımızla görüşmelerimiz devam ediyor. E, Beyoğlu'nun nostaljik e, havasını, e, Beyoğlu'nun nostaljik lezzetlerini, havasını ve e, misafirlerimizin kendisini Beyoğlu'nda hissetmeleri için onlara bir atmosfer sunuyoruz. E, biraz da pandemiden bahsetmek istiyorum.
Tabii ki.
Pandemi e, küresel bir krize yol açtı. E, ekonomiyi çok etkiledi. E, pandeminin en çok etkilediği sektörlerden biri de yeme içme sektörüydü. E, pandemi pandemi sürecinde e, mağazalarımız zorunlu olarak kapalı kalmasına rağmen biz kendi ürünlerimizi çeşitli e, e-ticaret sitelerinden tüketicilerle buluşturarak kendimizde e, önemli bir gelir sağladık. E, hedefim herkesin mutlu olduğu çikolata ve kahveyi e, yurt içinde ve yurt dışında farklı noktalarda tüketicilerle buluşturmak.
Çok kıymetli çalışmalar bunlar. Ee, özellikle e, Antalya'nın bir e, marka ihtiyacı her zaman e, beklediğimiz ve istediğimiz bir şey.
Sağ olun.
Yani bu marka ihtiyacını aslında karşılayan e, bir markaya sahipsiniz. Bunun belki yolculuğu çok daha büyük noktalara gideceğini umut ediyoruz biz. E, yeni bir marka kurup bunu dünyaya açma fikri nasıl gelişti? Çünkü e, biraz zeminde reklam e, anlamında, tanıtım anlamında belli altyapılar var ama bu kararı nasıl verdiniz?
Evet. Ee, şimdi öncelikle reklamcılık geçmişim vardı. Yani reklam ajansı işletmeciliğim vardı. İstanbul'da kendimi çok geliştirdim e, reklam olarak. Ee, daha sonra burada kendi bir markamı kurmak istedim her zaman. Eşim ile birlikte. Eşim de P R konusunda çok deneyimlidir. Yani halkla ilişkiler konusunda İstanbul'daki çok önemli bir reklam e, halkla ilişkiler ajansında çalışmıştı. Daha sonra kendi güçlerimizi birleştirerek eşim P R kısmını, ben reklam kısmını, zaten bir markanın en önemli şey gereksinimleri onlardır. Bir e, markanın da hızlı bir giriş olması gerekiyordu bizim açımızdan. E, çünkü e, analiz ettiğimiz zaman e, şu an Türkiye'nin en büyük e, Antalya markaları da o Atatürk Caddesi'nden çıktığını gördük, gözlemledik. Lokasyon olarak orayı seçmemizin sebebi o. Ve daha sonra e, kırk metrekare ve yüz bin T L sermaye ile başladık bu işe iki bin on beş yılında. Amacımız kendimizi e, franchise vererek daha büyük ve daha farklı yerlerde temsil etmemizdi. E, Bunun da başarılı olduğuna inanıyorum. İki senede bayilik vermememizin de sebebi kendimiz birebir işin başında durmamızdı. Yeri geldi servis personeli olduk. Yeri geldi kasada durduk ve işletmemizin başında durduk. İki sene boyunca kendimizi test ettik. Altyapıyı hazırladık. Yani franchise hazırlıklarının öncesi de vardı. Daha sonra markamızın daha iyi olması için Atatürk Caddesi'ni seçtik. Oranın da reklam değeri çok yüksek. Ve Antalya dışından buraya gelenler akşam yürüyüşe çıkar her zaman Atatürk Caddesi'nde. Önünden tramvay geçer, otobüsler geçer. Yani reklam değeri, tabela değeri çok yüksek olduğu için orayı seçtik. Daha sonra talepler doğrultusunda ilk iki sene franchise vermeme kararı aldık. Yani talepler vardı. Bunun da sebebi bahsettiğim gibi kendi menümüzün reçetelerini oturtmak, tüm Türkiye'de ulaşılabilir olması, yapılabilmesi, lojistik zinciri kurmamız ve bu lezzetlerin insanların denemesi ve beğenmesi. Mesela şu şekilde oldu. Biz Beyoğlu kahvemiz var, kendimize özel yedi çeşit aromalı. İçerisinde keçi boynuzu, menengiç, kahve, damla sakızı gibi şeyler var. Bu Beyoğlu kahvesini ilk mağazamıza sunduğumuz zaman iki bin on beşte kimse bilmiyordu. Fakat bunu içip de, deneyimledikçe misafirlerimiz geldiği zaman bir Beyoğlu kahvesi alabilir miyim'e dönüştü. Yavaş yavaş bu zincir devam etti. Hayranlık arttı ve her zaman bir de şuna inanıyorum. Bir marka olabilmesi için kendini diğer markalardan ayırması gerekiyor. Güçlü yönleri olması gerekiyor. Ve müşteriler sırf o lezzet için oraya gelmesi gerekiyor yani. Yani klasik her yerde olan şeyleri koyarsanız e, insanlar tercih etmez. Yani çünkü o başka yerlerde de vardır. Ama biz mesela gerçek e, sıcak çikolatayı gerçek eritilmiş çikolata kullanıyoruz. Toz kullanmıyoruz kesinlikle. Çikolatalı tatlılarımızda, içeceklerimizde toz kullanmıyoruz. Gerçek eritilmiş çikolatadan yapıyoruz, Belçika çikolatasından. Bunun da karşılığını alıyoruz.
Gerçekten çok kıymetli bilgiler. bin dokuz yüz seksen üç Beyoğlu Çikolata ve Kahve bir başarı hikayesi ve her başarının arkasında da belli temel ilkeler var, temel değerler var.
Evet. Evet.
Sizin temel ilkeleriniz ve değerleriniz bu başarıya giderken neler oldu?
Her şeyden önce e, Markamıza sahip çıktık. Markamızı kurduk. Zor günler de geçirdik ama her şeyin iyi olacağına inandık. Ee, ekibim var. Ee, sürekli Ar-Ge çalışması yapıyoruz. Mesela her sene e, menümüzü yeniliyoruz. Çünkü çikolata Ar-Ge'ye açık bir şey. Yani her şeyi yapabilirsiniz çikolatadan. Mesela e, pembe çikolata çıktı. Ruby, e, Callebaut markasının. Hemen ondan farklı bir lezzet yap, yaptık. Yani mesela pembe sıcak çikolata yaptık pembe çikolatadan. Yani sektör yeniliğe açık. Bunu da sürekli Ar-Ge ile destekliyoruz. Yeniliğe açığız. Çünkü bunun sonu yok yani. Klasikte kalmak istemiyoruz. Ama lezzetlerimizi de çok değiştirmek istemiyoruz. Yani menümüzü çok değiştirmek istemiyoruz. Çünkü şu an yeni bir şey çıkardığımız zaman e, damak tadının alışması altı ay ve bir sene. Yani buna yaklaşık düzenli bir şekilde insanların gelip tatması için. Sürekli değiştirmek istemiyoruz. E, bu şekilde.
Çok kıymetli. Ben hemen şunu anlıyorum. İyi bir ekip çalışması var, Ar-Ge var işin arkasında, yenilikçilik anlayışı var ve tabii ki de bir markanın diğer markalardan e, ayrılması için yapılan bazı yatırımlar ve bakış açıları var.
Evet. Hı hı. Evet.
Bundan dolayı da sizi ve değerli ekibinizi, eşinizi de kutluyorum.
Teşekkürler.
Başarılarınız artarak devam etsin diyorum.
Sağ olun.
Peki bu başarıların artması için yeni plan ve projelerimiz var mı? Yatırım fikirlerimiz var mı acaba?
Tabii ki. E, şimdi bizim Beyoğlu tramvay şeklinde kioskumuz var. Çok sempatik. Gerçek İstiklal'deki tramvay ölçülerinde ve içerisinden servis yapılıyor. Take away sisteme yönelik birazcık, algite yönelik. Onda da yine Beyoğlu çikolatası satılıyor, Beyoğlu kahvesi satılıyor. E, tamamen algite yönelik. Onunla ilgili yeni projelerimiz var. İstanbul'dan e, master franchise görüşmelerimiz var. Bütün İstanbul'da açılması gibi, yani farklı noktalarda. Ee, dediğim gibi, bahsettiğim gibi işte Amerika'dan var, Azerbaycan'dan var ve Kuzey Kıbrıs'tan var, İran'dan var görüşmelerimiz, yeni hedeflerimiz var. Yani bu noktalarda da olmak istiyoruz en kısa zamanda. Tabii bahsettiğim gibi pandemi çok etkiledi bizim planlarımızı. Ama her pandeminin geri dönüşü de misafirlerimiz tarafından çok heyecanlı oldu ve aşırı bir yoğunluk oldu. Çünkü insanlar pandemide evde olmalarından ötürü dışarıda sohbet etmeyi ve bir şeyler yiyip içmeyi çok özlüyorlar. Her pandemi dönüşünde bizde acayip bir yoğunluk olur ve telaş olur. Yani ürün yetiştiremeyiz. O yüzden umarız bir daha pandemi olmaz ve bu şekilde devam ederiz.
Ee, yeni projelerinizde ve yatırımlarınızda da başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, başarılarınız artarak devam etsin efendim.
Sağ olun.
E, merak ettiğim bir şey daha var. E, tabii yurt dışı bağlantıları, yurt, yurt içinde bir markanın gelişmesi, e, ciddi bir zaman, hatta eşinizle birlikte bunların planlamalarını yapıyorsunuz. Yoğun bir e, iş hayatı var.
Evet.
E, peki kendinize nasıl zaman ayırıyorsunuz? Ayırdığınız zamanlarda neler yapıyorsunuz? Az önce programdan önce biraz sohbet ettik ama e, izleyicilerimiz bir de sizden dinlesinler.
Evet. Tabii. Ee, ben öncelikle e, spor yapmayı çok seviyorum. Haftanın altı günü günde bir saat spor yapıyorum. Her sabah yedide kalkıyorum, spor yapıyorum. Ee, onun dışında yüzmeyi çok seviyorum. Ee, futbola ilgim var, seviyorum. Bu e, ANTGİAD'ın futbol e, halı saha maçlarında yer almayı istiyorum. Ee, onun dışında ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Yani çocuklarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bu kadar.
Gerçekten önemli.
Hı hı.
E, aileyle birlikte e, mümkün olduğunca e, buradaki tüm paydaşlarımızla fırsat buldukça zaman geçirmeyi e, seviyorlar.
Hı hı. Evet.
E, ben aile demişken e, ANTGİAD'da bizim için bir aile olarak görüyoruz. Siz de aramıza yeni katıldınız.
Evet. Evet.
E, bu ailenin bir paydaşı olarak uzun yıllar hem e, sizlerin katkılarıyla hem derneğimizin katkılarıyla hep birlikte ilerlemeyi arzu ediyoruz. ANTGİAD'la buluşmanız, tanışmanız, duygularınız ve düşünceleriniz, e, bir de onları alabilirsem çok sevinirim.
Tabii. ANTGİAD benim için çok önemli öncelikle. Ee, hep bir düşüncem vardı bu şekilde bir e, iş sahibi insanlarla bir araya gelip fikir alışverişi yapmak, onların düşüncelerini öğrenmek, kendi deneyimlerimi aktarmak, yani yardımcı olabilmek dernek e, adı altında. Yani ve e, ilk e, zaten kahvaltıdan bir gün önce katıldım. <laughs> E, Hızlı bir gelişme oldu.
Evet.
E, şanslıyım biraz o konuda. Hemen tanışma fırsatı buldum e, üyelerle. Yani herkes çok sıcakkanlı. E, yardımcı olmaya çalıştılar. Dernekleri anlattılar aramızdaki sıcak ilişkiyi. E, bu da beni çok mutlu etti. E, hatta kendi sektörümdeki birkaç kişiyle görüştüm yani dışarıda. E, onlar da sağ olsunlar e, çok güzel geri dönüşler sağladı. Kaan Bey'le görüştük e, Subway'den. Hafta sonu hatta e, görüştük. E, belki kendisiyle çalışma fırsatımız olacak. Birbirimize iş tecrübesini aktaracağız. E, umarım daha e, güzel şeyler olacak. E, ben de bir şeyler katmak istiyorum derneğe. E, umarım daha güzel olacak.
Biz de e, sizlerle birlikte ilerlemeyi e, ve üretmeyi çok arzu ediyoruz. E, iyi ki aramıza katıldınız. Uzun yıllar bir arada olmayı temenni ediyorum. Ve buraya kadar geldiğiniz için ve kendinizi tanıttığınız için de çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun.
ANTGİAD İŞ'TE Üye programının bugün yine çok kıymetli bir konuğu vardı. bin dokuz yüz seksen üç Beyoğlu Çikolata ve Kahve'nin kurucusu Sedat Şahin'le birlikteydik. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.